Oh ne güzel hava ya. Oh sabah sabah ne güzel ya. Ama ortalıkta kimse yok. Acıktım ya. Kahvaltı da yapmadım. Şöyle bir bakayım şuralara. Burada bir şey yok. Burada kocaman bir ağaç var. Hı? Havuç. En sevdiğimden. Kahvaltı yapacağım. Ne güzel ya.
Aa havuç. Çok güzel gözüküyor. Ben bununla şimdi güzel bir kahvaltı yaparım. Yanına da bir tane süt koyarım, çok güzel ya.
Şşt, o benim havucumdu.
Kim konuştu ya? O ses nereden geldi? Arkadan mı geldi ya? Kim o?
O havuç benim demişti.
Hayır. Ananı.
Haha. Ağzına sıçtım onun. O havuç benim havucum.
Like atın, hayata renk katın. Rıza Baba, bütün ekip operasyon için hazır. Hemen operasyona çıkıyoruz.
Vay, ne güzel filmmiş bu ya.
Rıza Baba vuruldu. Ah, oh. Rıza Baba, ah, oh, ah, oh, ah, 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 oh.
Ya adam nasıl yaralandı ya. Yazık ya. Annesi babası ne yapacak şimdi?
Lan sen burada ne yapıyorsun lan?
Oy.
Ahlı ohlu filan ne sesler geliyor.
Ama
He? Ne yapıyorsun lan bu bilgisayarın başında?
baba, baba yanlış anladın. Baba bir dakika, bilgisayara bakar mısın?
Neyi yanlış anladın lan? He? Neyi yanlış anladın? Neyi yanlış anladım lan ben?
Baba hayır. Baba lütfen.
He? Neyi yanlış anladım?
Baba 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 yanlış anladım.
Gel lan buraya.
Bak Google Chrome'a bak baba.
Amına sikerim.
Görmüyorsun. Baba lütfen yapma. Baba aşağı düşeceğim ama ya. Aa baba vurma. Aa!
Tipin diyemini.